Evet, selamünaleyküm. Mami geldi. Evet arkadaşlar, merhabalar. Dediğimiz gibi efsanevi o yeni gelen challenge'dan az önceki seride yaptığımız işlemin devamında akabinde şimdi UC'mizi yükledik, görüyorsunuz şurada. Aşağıda da abone ol tuşu var. Oraya da bir çak yapıştırırsanız çok mutlu olurum. <laughs> Evet şimdi <laughs> ama kafamız nasıl güzel biliyor musunuz? Şimdi yapıştıracağım. <laughs> Her neyse, beni görmediğiniz çok iyi oluyor şu an. Arkada şurada aşağıda <laughs> olmadığı çok güzel oldu.
Açabilir miyim?
Açabilirsin tabii ki. %100 şansı sana devrediyorum. Bak %100 şans olacak. Yapıştır gitsin.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Ya euzubillahimineşşeytanirracim.
Allah'ım bir destansı verir misin bize?
Ve yapıştır, ikisini de versin ya Rabbim.
Çat diye geldi şimdi.
Aha.
Seyret.
Oo, çok güzel oldu bu.
Materyal aldık. Kaldı 3 mü?
Çok güzel oldu. 3 tane oldu.
Tamam. Bas.
3 tane kaldı.
Aldın ya, aldın.
Ne?
Destansıyı aldım.
Hadi bakayım. Bir tane de buradan verecek. 4 olacak. Bir tane daha verirse buradan. Hadi güzel. Oh my god!
Abi. Oğlum iki tane zannettim ha şunu.
Oh, yok yok, şu bombayla şey de güzel oldu.
Tamam bırak sen bombayı. Cevher kas.
Hayalet mücevheri 4 etti.
Oo, iki tane rahat rahat diyor.
Angaringa nungo. Lik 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 lik. Bunu sizin için açıyorum arkadaşlar. Aha, hiçbir şey vermedi.
Siz bir abdest alıp gelir misiniz?
Olsun. Aynen, gusül abdestinizi alın, öyle butona basın. Haydi bakayım. Babişko. Lan ne geldin lan?
Sen açamıyorsun dur ya.
Ya bu ne anasını satayım ya.
Sen açamıyorsun kardeş.
Kardeş, orada 100 var, onu boş ver.
Ya hak.
Ya hakmak.
Direkt kıyafeti alayım.
Alsana be. Gelse var ya ne güzel olur. Ötekini de şey.
Oo.
Ondan sonra Barışçı'ya satarız hesabı.
Aa, klasike bak. Bir tane daha açıyorum, gerisini aç.
Tamam. Yapıştır.
Nerede bunun şeyi, bir totem yapalım. Selam.
<laughs>
Bunu ver kardeş.
Evet, onu versin. 4, 5.
Ya hak.
Bir tane verirse bak, bir tane verirse bir tane de orada var zaten.
Geldi. Hadi be.
Allah Allah, versene kardeşim yani. Niye vermiyorsun ki ya?
Hı.
Ne dedi? Ekran kaydı videosu fotoğrafı kaydedildi. Aa, niye fotoğraf kaydetti ki?
Açık mı?
Neyse.
Bak bakayım kayda.
Açık açık.
Kaydedildi diyor oğlum.
Hop yapıştırdım.
Bence kaydetmiyor şu an.
Allah Allah. Uf, ne verdi? Kafalığını verdi. Kafalığı verdi. Kıyafeti de aldık mı full olacağız abi.
Oğlum.
Full olacağız.
Ha, ediyor.
Ediyor ya.
Mikrofonun açık mı?
Açık açık ke. Yapıştırdım ke. 200'ü de aldık. Aha, Scar'ı da verdi. 2 kere Scar verdi. Ne oluyor lan? 3 tane verdi. Çapraz. Çapraz mapraz pırıltılı gılakasın. Aha, 6 olduk.
Nasıl aldı?
Baba hayran, baba hayran. 6'da olduk. Çakıyorum bunu.
Bunu mu aldın?
Arkadaşlar bunu mu alayım, bunu mu alayım, bunu alacağım. Bunun çok güzel ya. Ben bunu çok beğendim. Aldım gitti.
Daha açma bunu.
Tamam. Kerererere.
Daha açmayayım mı?
Zaten onu alman lazım. Kafalı onun geldi.
Kafalığı aldım zaten. Ama buradan da bir tane verdi. O kaskı da alırız. Abi hayran. Senin istediğin kaskı da alırız iki tane.
Oğlum bir tane daha verdi.
Tamam işte. Elimi çaka çaka elim acıdı.
Ne oluyor oğlum?
Bak bir tane bu DBS verecek de. DBS'e bakayım kaç tane, 151 kaç tane basmamız lazım. Yani siktir et.
100 tane boş ver. 10 kere açman lazım.
Tamam.
Hiç gerek yok. DBS için değer mi ya?
Aynen. Şimdi şuradan giriyoruz. Kaskı da alıyoruz. Hepsini almış oluyoruz. Bu ne?
Kask onun kaskı mı?
Dur bir dakika.
Bırak emojiyle işin yok senin. Boş ver. Kask en azından destansı olarak geç.
Emoji neymiş ya?
Kask onun kaskı mı?
Bunda ne varmış?
Bir şey söyleyeceğim. Bir tane mi kask var?
Evet. Bir tane var. Alıyorum onu. Kaskı da aldık anasını satayım. Destansı.
Tamam, giy şimdi suite'ini. Daha ben o 3800 kaldı, hiç elleme.
Şimdi geldik buna. Kafalık nerede? Aha kask.
Kafalı tak, kafalı. Kaskı taktın zaten, kafalı.
Kafalık. Kafalık da burada. Ey Allah'ım yarabbim.
Çantasını da tak, full ol.
Çantası zaten takılı da.
El bombasını da tak.
Şöyle el bombasını dur.
Scar'ını da tak lan bunun.
He?
Scar'ını.
Scar'ı güzel değil be abi. Nerede bizim el bombamız?
Ama gerçi senin skinini oğlum bu kadar el bombası olur mu bir insanda ya? Bende 6 tane var ya.
Bir dakika. <laughs>
Bir tanesi normal yeşil.
Abi nerede? Göstermiyor. Hani yok. Ha bu muydu? Şuydu galiba.
Ha kanka. Alınan tarihe göre diyorsun.
Hı, bu. Uf, bomba iyiymiş ha.
Sende skinli bomba yok mu?
Abi bu ne? Burada kaç tane var? 7 tane var. Skilli bomba ne ya?
Atıyorum patlayınca skin çıkıyor ya.
<laughs> Ne çıkıyor?
<laughs> Skin. Skin. Kademe puanını kapat oğlum, boşuna gidiyor.
Böyle. <clears throat> Ne?
Kademe puanı.
O oyunda bir kere oynadım mı düşüyor işte.
Ne?
Allah'ım bir de şimdi bu M4 veriyormuş. Allah'ım ne olur ver. Allah veriyor. Tövbe yarabbi ya. Veriyor da biz ne yapıyoruz? Çak.
Allah veriyor, sen UC'ye basıyor.
Çak.
Ana makarna vardı lan.
Makarnayı unutma abi. <laughs> Çak bir tane daha. Gelmedi. Gelmesi yok mu şu an? Nur. Aha! Nur abi! Allah! Molotof geldi, molotof.
Sevindiğin şeye bak.
Ya, yanan tavşan molotof kokteyli gelmiş.
Siz destansı adamsın oğlum.
Yanan molotof kokteyl şey.
Süzgeç var mı lan?
Ne?
Süzgeç.
Süzgeç. <laughs> Elinle süzgeç yaparsın abi.
Şaka mı lan bu?
<laughs> Ne?
Harbi mi diyor?
Vallahi ben geçen makarnayı öyle yaptım. <laughs> Hadi be abisi ver ya, ver, delirtme beni, ver. Şu buz M4'ü ver de Nur abinin gözüne şey yapayım ya. Sokacağım. Dördüncü buz M4'ümü alacağım arkadaşlar huzurunuzda. Verirse tabi.
Benim verdim lan.
Ha?
Versene lan, ver. Ay gözlüğüne mözlüğüne başlayacağım şimdi. Ver. Şunu şuradan destansı ver bari. Ver destansı ver. Bir şey ver. Bak o kadar bastık, versene lan. Kafanın verdiği şeye bak ya. Ver ulan. Vermiyor arkadaşlar. Daha da basmayacağım. Bir kere daha basayım. Daha da basmayacağım. Yok yeter. Şimdi size şöyle bir taktik göstereceğim arkadaşlar. Bu tamam. Bu da tamam. Şunu bir parçala diyelim. 585 gümüş para verdi. İyi, Allah bereket versin. Buradan da bu paracıkları kasalım. Sonracığıma şuradan çıkış yapalım. Scar'ımız bu. Bakayım. Oo Scar baksana abi, daha iyi oluyormuş ha. Neyse. M4 de gelmiş. M4 gelmiş mi? Gelmemiş. M4'ü gelmemiş, yok. M4'ümüz yok. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Şu klandan da şuraya gelelim. Şu molotofu alalım. Ha molotofu dur bir dakika bakayım. Şuradan bunları da al. Dur klasik açalım bir kere daha. Geleceğine inanıyorum ben ya. İnanmak güzel bir şeydir. Çak. Evet. Şunu al, şunu al, şunu al. Şunu al. Çak abi. Çak gitsin. Geldi mi? Gelmedi. Tabii ki de. <clears throat> 540 UC buraya basılır mı? Basılmaz. Bunda ne var? 340 UC bilmem ne bilmem ne. Geç. <clears throat> Özel sandık. Özel sandık bu neymiş böyle? Geç bunu da. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Şuraya gireceğiz. Bak şöyle çeviriyoruz. Çevirdik. Buradan popülerliğe giriyoruz. Sonra buradan muhafızıma geliyorsun. Buraya barışçıya Allah ne verdiyse yapıştırıyorsunuz arkadaşlar lütfen. Adamı es geçmeyin, popülerlik kasıyor lütfen. Size Barışçı'yı sevenler, beni duyuyorsanız onun aboneleri. Hepinize sevgiler saygılar. Abone çekmek için söylemiyorum ha. Beni mutlaka Barışçı ile tanıştırın. <laughs> He? Anda yapıştırdım bir tane, elinde kalp gönderdim. Bir fark etse beni bir fark etmiyor ki. Bak Nur abi de var burada. Onu da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bir dakika. <laughs> Barış, Barış. Arkadaşlık daveti gönderiyorum. Kabul et ne olur bak. Sen de çok güzel şeylere imza atacağım lan ben. Gelmiyorsun ki, gelmiyorsun. He?
Motor mu atayım? Adam ben bir dakika 9. sıraya yerleşmişim. Şuradayım ben. 9. sıra. Ben bunu biraz yükseltsem mi ya? Şöyle bire mire. Aa, YouTube'da biri de varmış. YouTube Alfa. Bu da benim gibi çırpınan bir arkadaşımız. UC'leri yatırıp duruyor. Dur benim arkadaşlık daveti göndereyim bakayım. Neyse benim abonelerim 1700 tane abonem var sabit. 1751 olduk hatta. Arkadaşlar çıtayı yükseltelim. Daha da çok genişleyelim. Güzel bir aile olalım. Hepsinin içinden geçelim, tamam mı? Ben bunu istiyorum. Geleceğe dönük çok güzel hayallerimiz var. Parayı kazanalım. Var ya. <laughs> Fena fena şeyler yapalım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Buradan M4'ü çıkartsak ne, çıkartmasak ne, benim bu M4'üm var. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.